O numarayı aldıktan sonra tabii o numarayı bastılar. Geceleyin. Geceleyin o numarayı bastılar. İki tane stajyer mühendis vardı, İspartalı. Oydu. Ondan sonra birkaç kişi, Ahmet Ateş vardı. Hacı Ekrem'i hapsetti, Dile'yi hapsetti, abisi. Biz gittik dedik hadi gidelim İlyas abiye, dedim ki İlyas abi hadi gidelim şeyin dükkanını açalım. Hacı Ekrem'in dükkanını açalım, senetleri protestoya gitmesin. Biz gittik, senelik iznimizi aldık ikimiz de geldik dükkanı açtık. Dükkanı açtık. İlyas abi dedi burada bir şey Risale-i Nur var mı? Dükkanda dedim yok. Dedi valla bir tane muhbir zındık. Muhbir zındık dedi bizi göz hapsine almışlar, gidiyor geliyorlar. Biraz sonra gelirler dükkanı basarlar. Valla geldiler inzibatlar. Zaten sıkı yönetimdi. Bir inzibat başçavuşuydu. Valla teğmendi. Teğmendi. Teğmeniydi. Ondan sonra beş tane de asker. Geldiler dükkanı aradı aradılar. Çekmecede Hacı Ekrem asker iken onun ona kart göndermiştim. Yani bu Vista, Vista kartı mı nedir? Kart göndermiştim. Kartın bir tarafında iman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam meydana, meyd kainata meydan okuyabilir. Öbür tarafta da Askeri Yıldız Askeri Hastanesi diye yazmıştım. Dedi bu kart senin midir? Dedim evet benimdir. Dedi haydi. Arkadaş beklesin sen arabaya bin. Arabaya bindik dedi bizi medreseye götür. Dedim Osmanlı'nın Osmanlı Devleti'nin yıkılışından sonra medreseler kapandı. Dedi medreseler kapanıp kapanmadığını sana şimdi göstereceğiz. Bizi dershaneye götürdü. Tabi öbürleri hepsi götürdüler, tevkif etmişler. Ahmet Ateş oradadır. Ahmet Ateş'e dedi ki sen bu adamı tanıyorsun, dedi yok. Bağırdı Ahmet'in üzerine. Ahmet dedi neye bağırıyorsun? Tanımıyorum ben. Bana dedi sen tanıyorsun. Ben dedim ben de tanımıyorum. Deyince ondan sonra dedi hadi arabaya bin. Biz gittik gene inzibat jipine bindik. Bizi götürdü merkez komutanlığına.
Yani inzibat iki yerde vardı inzibat. Bir binbaşı vardı, öbür tarafta da albay vardı. Tabii ben her ikisinde de korkmuyorum. Çünkü her ikisi de beni tanıyorlar. Biz gittik, ondan sonra içeri götürdü. Selam verdi, dedi komutanım bir tane Nurcu yakaladım getirdim. Dedi peki sen çık dışarı, o kalsın. Bana dedi binbaşı, binbaşı da Amerika'dan yeni bir tane şey gelmiş, kulakla ilgili bir alet gelmiş. Ben de o aletin kursuna gitmiştim. Benden başka kullanmasını kimse bilmiyor. O geliyor, kulaklarına bakıyorum binbaşı. Ondan sonra kulaklarını temizliyorum. İçeri girdik, dedi sen git, sen dışarıda bekle dedi. Çık dışarı dedi, beklesin. Dedi askeri sen de bu işin içindesin dedi. Ne işin içinde? Dedi bu nurculuğun içinde. Dedim ben şimdi değil, senelerden beri bu işin içindeyim. <laughs> E dedi Bediüzzaman demiş ki ben peygamberim. Dedim binbaşım bak biz samimi olarak tanışıyoruz dedim. Bu şey lafları bırak. Bediüzzaman böyle söylemez dedim. Eğer söylemiş de bak senin duvarın iç, şey içinde, odanın içinde var belki otuz külliyat. Dedim askerlerine her birisine birer tane ver, okusun. Eğer böyle bir şey gördüyse bana gösterin. Ben yemin ederim Risale-i Nur'u okumam. Çünkü diyor Bediüzzaman demiş ben peygamberim. Ondan sonra kesti.
Ya.
Kartımı elime verdi. Postasına dedi oğlum dedi bizim götür o bizim teğmenlere dedi ifadesini alsın. Ben aldım kartımı götürdüm. İki tane az teğmen hakimdiler ikisi de. Üç tane hakim oradaydı. Yani yedek subay hakimler. Verdim kartımı eline, baktı baktı. Ondan sonra diğerleri dedi ki Asteğmenim dedi arkadaşın suçu nedir dedi. Dedi dinleyin suçu size okuyayım dedi. Elli aya sesi çıktığı kadar bağırdı. İman hem nurdur hem kuvvettir. Hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir. Dedi suçu budur. Ondan sonra bana dedi otur. Oturdum.
Ondan sonra o başladı, ifademi yazdı. Ben sesimi çıkarmıyorum. O kendi kendine yazıyor. Yazdı yazdı dedi, oku imzala dedi. Ben dedim imzalarım fakat okumam. Dedi niye? E dedim mesele anlaşıldı. Sen de Nur talebesisin <laughs> yani dedim, demek istedim. E dedi sen anladınsa ben de anladım dedi. Ondan sonra tekrar kartımı verdi, beni binbaşının yanına götürdü. Ondan sonra binbaşı dedi oğlum şey çağır, benim şoförümü çağır dedi. Şoförü çağırdı dedi oğlum bak bizim askeriyi dedi jipe bindir götür, sokak mokakta bırakmayasın dedi. Kapıya kadar götür bırak gel. Ondan sonra tabii ben jipe binince o teğmen de hemen hadi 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 askerlerine hadi hadi dedi. Dedim sen nereye geliyorsun? Bizim binbaşım bana dedi ki sıcaktır, askeri zahmet çekmesin. Beni evime götürüyor.
Sen nerede gelirsin?
<laughs> Sen nereye geliyorsun dedim. Böyle deyince şoför dedi, binbaşının şoförü dedi komutanım valla ben de oradaydım, aynen böyle söyledi. Orada biz jipe bindik, binbaşının jipine, o da, o da baktı arkamızda. Ertesi gün de bayramdır. Beni götürdü, eve bıraktı kapıda, döndü geldi. Sabahleyin gittim nöbete, askeri hastanesinde. Ben nöbetçi hemşireliğini tutuyorum o zaman. Hemşireler yok. Bir iki tane vardır. Nöbetçi hemşiresiyim. Kolordu komutanı geldi, hastaları dolaşıyor. Şeker de benim elimde. Dolaşıyoruz. O teğmen de, o teğmen de beraber, inzibat teğmenidir ya, beraber muhafız olarak kolordu komutanın. Ben ayağımı biraz gevşettim, gevşettim. Komutandan biraz mesafe olunca ben şeyi, tepsiyi uzattım o teğmene. Dedim senin o dünkü iyiliğine kadar sana şeker ikram ediyorum. Tabii bu ter içinde kaldı. E dedim, dedi ben mecbur, ne yapayım? Dedim sen mecburdun, senin dün elinden gelseydi beni idam ederdin. Bu mudur insaniyettir?